Aa! Yine kamera hep düşüyorsa özür dilerim arkadaşlar. Üzücü haberlerim var çünkü sizlere. Arkadaşlar artık video çekemeyeceğim. Yanlışlıkla video yüklemiştim zaten. Onu görebilirsiniz. Bu son videom. Bir daha video çekemeyeceğim. Çünkü abim biraz bana kızıyor. Ama açılımlar gelecek. Bir tek onlar gelecek. Böyle film halinde gelmeyecek. Lafı şimdi Simge'ye bırakacağım. Ben bir tek bunları söyledim. O söyleyecek. Başlayalım. Simge nerede? İşte burada. Evet arkadaşlar, lafım söz olsun ama ayıp olmasın ama gerçekten hasta oldum. Boğazım acıyor. Birkaç hafta gelemedim. Pazartesi, salı falan gelemedim. Ama bugün okula gideceğim. Bu arada arkadaşlarıma duyuru olursun. Hasta oldum çöp toplarken. <laughs> Neyse. <laughs> Üzücü haberlerim şunlar. Birincisi kanalımı kapatmayacağım. Evet, Bonibon'un dediği gibi açılımlar gelecek ama hafta hafta gelecek. Hafta sonu şöyle yani pazar, cumartesi, çarşamba, perşembe gibi gibi cuma gelecek. Ama gelirse ben yani alırsak, almazsak gelmeyecek. Ama sizin için video çekemeyeceğim. Abim bayağı kızıyor. Zaten yanlışlıkla video yükledim YouTube'a. Onu görebilirsiniz. <laughs> Yeni minişlerim geldi. Şöyle. Şu geldi. Bu miniş. Onun açılımını görmüşsünüzdür. Kutudan geldi. Kutuda gelmedi. Ama kutuyu koy. He. Pardon arkadaşlar, annem geldi. İşte video çekemeyeceğim artık. Bu da son videom. Ama yine de gelecek böyle minişler açılım videoları. Hafta hafta, hafta hafta gelecek. Saat kaçım 13'te 20'de 9'da böyle saçma sapan gelecek. Düzenli video çekemiyorum. Zaten balıklarımı görmüşsünüzdür. Japon balıkları var. Ama balıklar hiç büyümeyecek. Sanırım küçük besliyor. Arkada takılıyorlar.
Yapıyor. Neyse, üzücü habere gelelim. Üzücü haber işte burası çok önemli. Beni kulaklarınızı aç, kulağınızı açın ve dinleyin. Artık video çekmeyeceğim. Söyleyenler çok olmuş, niye video çekmiyorsun falan. Çünkü abim kızıyor. Video çekme diyor. Ama diyorum abime, yorum atmıyorlar. Ama yok. Yine de sizinle görüştük. Hadi ben video sizi öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Bay bay.